Oo, bu ne be? Neler gelmiş? Çantayı açıyoruz böyle kar topu tabancası vesaire vesaire. Neyse. Şöyle biz direkt haritadaki Snowy Villa'ya atlayalım hemen şöyle. Atlayışımızı gerçekleştirelim ama bu sürekli böyle haritaya basınca bu çıkacaksa yandık yani. Biz haritaya bakmak için naneyi yedik. Neyse, otomatik eşleşmeyle deneyelim bakalım ya modumuz nasıl. Büyük ihtimalle bayağı kişi oraya atlayacak gibi. Sizler de bu arada dostlar biz fight'ımızı yaparken sizlerden güzel bir like alırım. Şimdiden sağ olun, teşekkür ediyorum. Oy, dal dal. İn in in. Abi güzel güzel güzel. İyi, iyi, iyi. Nereye alalım ki? Buradan da neresi alınır bilmiyorum ya. Direkt ortaya indim abi ya. Gir gir içeri gir içeri gir.
Help!
Birini aldım. Aa güzel güzel güzel. Buradan çıkış yokmuş aga. Çok iyi. Sadece önümde baygınım gelmedi. Şuradan şu kaskı da alırsam.
Marked a location.
4 numara alo.
Help!
Kurtar lan beni.
Bunu da aldım.
Adamsın lan. Vallahi hayatımı kurtardım.
Çok iyi. Arkadaşlar şu an çok iyi gidiyoruz. Şuradan kaskını da alırsak.
Nerede adam?
Üzerimizde çok iyi.
Watch out!
Ben bu... Ha, okey, yukarıda mı oluyor?
Abi nereye geldi?
Acele etmiyoruz aga. Alacağız hepsini. Şuradan güzel bir...
Arabik. Arabik.
Bu adam kendi kendine niye konuşuyor abi anlamıyorum ya.
Arabik.
Şundan M4'e. Oo, tekrardan gelenler var. Şu 6x'imizi çekelim uzak mesafe için. Neyse buradan şöyle bir geriye doğru bana doğru geliyorlar abi. Şöyle bir enerji basacağım. Enerji bastıktan sonra oynayacağım ya.
Help!
Yapma! Nasıl lan? Çok iyisiniz, çok iyisiniz. Beni almaları lazım.
Search for vehicles.
Güzel aldım abi. Onu güzel aldım ama o diğerini duvarda beklediğini fark edemedim. Neyse güzel. Güzel güzel güzel.
Evler doludur ha kesin.
Aynen. Evlere doğru inmişler daha. Adam da şey yapıyordu.
Var mı adam?
Temiz. Çok iyi. Biraz snowboard yapalım ya. Oy. Oy. Oğlum bayağı hızlı. Bu ne? Uhu. Uhu. Harbi diyorum kaykay mükemmel. Yeni güncellemeye bayıldım abi. Bu ne böyle? Biraz kullanmakta Allah zorluk çekebiliyoruz. Olacak o kadar. Güzel. Şurada bir drop var. Şu drop'u alırsak bir yelekle çekeriz. Almadılarsa. Of, almamışlar galiba. Oy oy çok iyi. MK'yı alsak mı ya? Alalım hadi ya. Severiz MK'yı. Tak 4'ü de. Şunu at, bunu at. Neyse bir komp çekeyim şuradan. 44 paramız var. Canlanma kartımızın 2 dakikası kalmış. O yüzden hemen bir kompu çekip rush atarsak çok güzel olacak.
Oyunun ayarları bozulmuş.
Açayım hadi.
Araba araba araba.
Kanka çok fena kasıyor. Aynen adam var, adam var.
Burada burada.
Tamam.
Help!
Amına koyayım ya.
Oğlum ona sıkıyor lan.
Tarafa bakar mısın?
Tamam aldım. En uzaktakini aldım.
Geçtim ben. Evet, çok iyisin. Arkadaşına çıkıyor.
Can basmam lazım.
Temiz.
Araba geldi arkamıza.
Güzel. Biz seninle alacağız o win'i ya reis. Öyle gibi görünüyor. Duydun sesi. Mid tepe. Gelsene oynayalım arkalarına. Yapma. Ya şerefsiz herif. Kanka ben bir tık geri döndüm.
Arabayı siktir et ya. Arabalı oynayamayız.
Yok baksana orada bekliyor işte. Ha, yatın amına koyayım. Hiç oynamayın. Tamam.
Üstümüz de var da üstümüz nerede? Bizi vuracaklar ya.
Şeyde ya, mid tepede.
Bu serbi...
Daha yukarıda onlar.
Arka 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 lan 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 lan.
Watch out!
Lan.
Yere yatıyor ya.
Amına koduklarım.
Aha seni de gördüm. Bir göstersene.
Gördü salak, sıkmadı.
Şurada.
Marked a location.
Kanka son 3 kişi. Biri o işaretlediğim kayada. Oradan bize bakıyor. Diğerleri de mid tepe olması gerekiyor. Yanlış duymadıysam az önce.
Onlar aşağı inmiştir yalnız.
Aa, smoke attı.
Midtepe aşağı inmiştir yani bize doğru.
Çıkacak bak o. Alan dışı ya. Gerçi biz de alan dışı.
O alan dışı kalacak.
Bir ton yedi, o nasıl düşmedi ya?
Helal. Ona ben
Oynuyorum bak.
kafa attım ben ona var ya.
Ben aşağı doğru oynuyorum.
Oyna.
Abi bu kaykayı ne yapmışlar? Bozmuşlar mı ya? Sola basıyorum.
Oyunun ayarları bozuk.
Bak şimdi öleceğiz anasını satayım koltuğda ya.
Help!
Nasıl lan? Canı bir, canı bir. Şurada.
Watch out!
Ah be.
Şu
Nerede?
Watch out!
evin arkasına. Evin arkasına. Tam önünde. Neyse dur ben sana sürünüyorum. Baktırmazsın herhalde adamı. Ön tarafta. Tek katlı evin orada. Bekle orada, bekle aynen. Geliyorum ben sana.
Gel kanka bana.
Ben bir tık öleceğim gibi ama. 25 saniye yetişirsin ya. Kit yetişir mi acaba ya?
Ses etmezse alıyorum seni.
18 saniye. Hadi bak.
Oha lan, alan geldi.
Yok zaten bota benziyor ya. Hiç böyle şey yapmadı.
Yo yetişir yetişir falan.
Thank you.
Yok oyunun başından beri o kadar saçma düşüyorum ki. Bakıyorum kask yelek sağlam.
Kanka yan yana gitmemiz lazım.
Evin içinden oyna ya.
Tepeye mi çıktı bu?
Burada hala burada. Ayak izi gelin. Dur bakayım şuraya bir molotof atacağım. Çok iyisin.
Baki, Baki.
Victory belongs to us.
Eline sağlık, güzeldi ya. İyiydi.
Baki hata yaptı orada. Sağ ol senin de. Düşürdü seni, düşürdüğü zaman oynaması lazımdı.
Aynen. Ya dedim ya adam biraz bot gibiydi ya. Bu arada kanka bende video kaydı açık da paylaşmamda bir sıkıntı olur mu senin için? Hani sesim falan çıktı ya.
Yok, niye paylaş? Sıkıntı yok.
Ha, eyvallah sağ olasın. Allah'a emanet, kendine iyi bak.
Tamam, sıkıntı yok kardeşim. Kolay gelsin. Sağ ol sen de.
Eyvallah sağ olasın. Güzel ya. 1415 hasar, 10 kill, toplam kaç? 19 kill yapmışız. İyi iyi güzel. Dostlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım ki videomuz hoşunuza gitmiştir. Like atarak ve kanalımıza abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz.